Merhaba arkadaşlar. Size bugün harika bir oyuncağımızı tanıtacağız. Bu kutuyu birlikte açmak istedik. Uras çok güzel Hot Wheels seti aldı. Küçük ama biraz değil mi anneciğim bu?
Evet.
Şimdi oyuncağını açabilirsin anneciğim.
Bu yırtarak mı?
Yırtarak tabii ki de. Uras şimdi oyuncağını açsın. Kutunun içinden bakalım neler çıkacak. Merakla bekliyoruz biz de ne çıkacağını bilmiyoruz. Arkasından birazcık ipucularına baktık ama güzel bir set olduğuna eminiz değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi aç bakalım Uras'cığım. Bakalım içinden mavi, turuncu parçaları çıkıyor. Kırmızı da var. Ne işe yarayacak acaba bu parçalar? Kutuyu tam açamadın herhalde anneciğim. O yüzden öyle yapıyor.
Aa, dur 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 bir de buradan açayım.
Bir de oradan mı deneyeceksin?
Evet.
Tamam. Geldi. Uras'a yardım edecek. Şimdi birlikte bu seti kuracaklar. <laughs>
<laughs>
Neler varmış içinde anneciğim, gördün mü parçalarını? Oo, harika parçaları çıktı. Emir, sen onları ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun teyzeciğim? Nasıl yapıldığını biliyor musun peki? Uras hala paketi yırtmaya çalışıyor çocuklar. Uras'cığım hadi anneciğim.
Açıyorum.
Ben yardımcı olayım istersen sana.
Açtım açtım.
Açtın mı? Ver bakayım anneciğim.
<laughs> Çek olmuş.
Tut sen şu kutuyu şimdi. Heh. Ay çok güzel parçaları bunlar. Arabasını da çıkartalım. Aa, neler varmış bunun içinde. Uras ve Emir birlikte bu parçaları sökmeye çalışıyorlar. Birazdan kuracağız ve harika bir set yapacağız çocuklar. O zaman biz kuralım, sonra videoya devam edelim, olur mu?
Ana.
Çocuklar biz parçalarını taktık. Çok tatlı, küçük bir Hot Wheels seti oldu burada. Şimdi anneciğim. Aa, parçalarını ayırdın yine. Şimdi tekrardan tak anneciğim. Gösterelim bakalım arkadaşlarına. Burada da çok güzel. Bu halkanın içinden geçmeye çalışıyor. Bu dönüyor. Hot Wheels arabasını bunun içinden geçirmeye çalışacak Uras şimdi. Hadi bakalım. Dene anneciğim. Ama parçalarını birleştir, ayırdın yine. Bak şu yolu şunun üstüne koyman gerekiyor. Onu da tekrardan koy. Onun altına koy. Yapıştır yapıştır. Evet. Şu. Heh.
Bisin mi?
Bir, iki, üç, başla. Aa, o nasıl bir basıştı Uras? Aa, arabayı hareket etmesi için buna basman gerekiyordu. Sen arabaya vurdun. Olmaz öyle.